Ee, kıymetli takipçilerim, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Ee, başarılı insan olmak ne demekle ilgili bugün konuştuk biraz. Tabii ben de e, sizinle e, bugün konuştuklarımızı biraz paylaşmak da istedim. Şimdi başarılı insan olmak deyince aklınıza derslerinde başarılı olmak, çalıştığı iş yerde başarılı olmak, e, işte herhangi bir alanda bir yerden bir yere kadar gelebilmek, işte kapı basamakları güzel bir şekilde peyderpey ilerletebilmek, bunların hepsi başarılı insan olmak diye nitelendirilen şeylerdi. Fakat ben başarılı insan olmayı biraz böyle algılamadım işin gerçeğini söylemek gerekirse. Peki ne demek başarılı insan olmak demek? Aslında başarılı insan olmak demek, ahlaklı insan olmak demek. Ahlak bir başarı süreci değil midir? Vicdan sahibi olmak, insan olmak demek. Ee, doğru insan olmak demek. Yardımsever insan olmak demek. Ee, kimsenin hakkını yemeyen insan olmak demek. Bunları yapmak da başarılı insan olmak demek değil midir aslında? Biz çocuklarımızı başarılı ol, güçlü ol, kararlı ol, iyi okullar oku, hep başarılı ol, başarılı ol, başarılı ol. Hep böyle şeyler söylüyoruz ve çocuklarımız bizim başarılı olmaktan anladıkları şey aslında çocukların e, gerçekten de zeki, daha üst seviye, daha üst seviye insanlar olmasıyla alakalı şeyler. Fakat e, başarılı insan olmak demek aslında güçlü insan olmak, karakterli insan olmak, doğru insan olmak, ahlaklı insan olmak, vicdanlı insan olmak, merhamet sahibi insan olmak, yardımsever insan olmak. Sizce bunlar başarılı insan olmak statüsüne ya da sınıfına girmiyor mu?